Ve Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesinde geldiği son duruma bakalım. Son yirmi dört saatte yüz seksen üç bin dört yüz on üç test yapıldı ve yapılan testlerde on dört bin dört yüz doksan dört yeni vaka tespit edildi ve o vakalarda bin dört yüz yetmiş yedi yeni hastamız vardı. Vefat eden hastalarımızın sayısı ise yüz doksan dört olarak açıklandı. sekiz bin dokuz yüz sekiz hastamız da yine son yirmi dört saatte iyileşerek sağlığına kavuştu. Böylece bugüne kadar Türkiye genelinde yapılan test sayısı yirmi beş milyonu aştı ve bu, te-, bu testlerde toplam vaka sayısı bugüne kadar tespit edilen iki milyon iki yüz yetmiş bin yüz birdi. Ve o vakalardan iki milyon yüz elli beş bin üç yüz otuz sekizi yapılan tedavilerin ardından iyileşerek sağlığına kavuştu. Maalesef yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş dokuz vatandaşımız da hayatını kaybetti bu süreçte koronavirüs nedeniyle. Ağır hasta sayımızsa düşmeye devam ediyor. Şu an itibarıyla yoğun bakımda tedavileri devam eden ve durumları ağır olan hastalarımızın sayısı üç bin dört yüz on.